Moda tasarım öğretmeni Doktor Derya Tatman, Buldan'ın el tezgahlarında dokunan hoşgör kumaşından dijital ortamda hazırladığı üç D tasarımlarını Denizli İhracatçılar Birliği fuayı alanında sergiledi. Sergi davetlilerden büyük beğeni aldı. Moda tasarım öğretmeni Doktor Derya Tatman'ın Capriole konulu sergisinin açılışı Denizli İhracatçılar Birliği fuayı alanında gerçekleştirildi. Açılışa Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, DENİB Başkanı Hüseyin Memişoğlu, DENİB Yönetim Kurulu üyeleri Mukaddes Başkaya ve Osman Uğurlu, Denizli Organize Sanayi Bölge Müdürü Ahmet Taş, Ege Giyim Sanayicileri Derneği Denetleme Kurulu üyesi Şaban Öngören ve DETKİS Yönetim Kurulu üyesi Seher Gürgün katıldı. Denizli'nin Buldan ilçesine özgü hoşgör kumaşının doğal boyama tekniğiyle renklendirilmesinin ve dijital ortamda üç D üretiminin sinevizyon gösterisiyle anlatıldığı sergide Doktor Derya Tatman'ın tasarımları yer aldı. Davetlilerin beğenisini kazanan çalışması hakkında bilgi veren Tatman, hoşgör kumaşları nar kabuğu, soğan kabuğu, mor lahana, mor havuç, kına, yeşil ceviz kabuğu, ıhlamur, zerdeçal, hibisküs ve palamut kabuklarıyla T D tekniğiyle boyandı, dedi. Doktor Tatman, kapriyole temasının ortaya çıkmasının ise yöreye özgü el tezgahında dokunan orijinal hoşgör kumaşının tamamen ilkel yöntemlerle renklendirilmesinin ardından tezatlık oluşturarak dijital iş akışı kavramıyla bir araya getirilmesine dayandığını kaydetti. Gerçekleştirilen proje kapsamında on model üretildi ve hazırlanan sergide görücüye çıktı. Sergiyi gezen Buldan Belediye Başkanı Mustafa Şevik, Doktor Derya Tatman'dan sergi hakkında bilgi aldı. Hoşgör kumaşlarının dijital tasarımlarını büyük bir beğeniyle izleyen Başkan Şevik, Tatman'a el dokuması ürünlerden hediye ederek teşekkürlerini iletti.